Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Can Yaman'ın çekimlerden yepyeni görüntüleri geldi arkadaşlar. Şu sıralar yepyeni paylaşımlar yapan Can Yaman'ın yepyeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalımı takipte kalırsanız daha yepyeni güzel haberlerle karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.